Geleceksin diye gözüm yoldaydı. İçimdeki ateş o gün soldaydı. Nereye gittin Sibel? Neydi acelen? Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Kimmiş bu yeni gelen mahkum? Bakalım. Bakalım. Adı neymiş? Senin adın ne lan? Vallahi benim adım Hüsnü Baysal'dı. E şimdi ben oldum Sibel Baysal. Bana bak. Seni var ya. E müdürüm, eski mahkumumuz Sibel Baysal. Eski mi? E ben yeni atandım ya buraya. E benim infaz koruma memurlarım sizin eski mahkum olduğunuzu ve daha önceden de yıllardır Ankara Sincan Kadın Kapalı Cezaevinde değişik yerlerde yattığınızı söylediler. Ama ben de buraya yeni atandım. Ben cezaevi müdüresi. Bana bak Sibel Baysal mısın nesin? Diğer mahkumlara karşı saygılı olacaksın. İdareye karşı saygılı olacaksın. Efendim zaten e, mahkumumuz eskiden bu yana tanıyoruz kendisini. Gayet saygılı. Müdür hanım. Tekrar çağır, tekrar çağır bakalım Sibel Baysal'ı. Yoksa artık kanunlar değişti. Ona göre. Tamam mı? Nerede tecavüz? Nerede terör? Sansür koy buraya YouTube. Çocuk, çak, çak, ötet, Naci. Olsaydı vururdum ona.
E yok efendim. Sayın müdürüm. Kendisi zaten adli mahkum olarak da girdi çıktı yapacak. Yani bundan dolayı kendisine hangi koğuşa verelim bunu? Erkek mi kadın mı?
Vallahi efendim ben daha önceden hem kestirdim hem de kadın hüviyeti almakta geç kaldım. Ama önemli olan cinsiyetlik değil, eşitlik. Önemli olan adli mahkum olmak. Hatırlar mısınız müdüre hanım kalkıp da Gaziantep'te bir çocuğumuzun yarım kilo değil iki yüz gram baklava çaldığında o kadar yüksek cezaya çarptırıldığında şu anda bakınız efendim psikolojik anlamda ne durumda efendim? Ya görüyor musunuz sayın sevgili müdüre hanımefendi ve iki abiliğinde olan yardımcı müdürlerimiz, İnfaz koruma memurlarımız efendim.
Kardeşim, şimdi siz bu hanımefendiyi ne olarak görüyorsunuz burada? Anlam vermiş değilim ben. Hanımefendi mi diyelim buna? Beyefendi mi diyelim? Kısacası şöyle söyleyeyim. Bana bakın. Bana bakın ha. Biz bunu nereye atalım? Şimdi tek tekler var.
Öyle mi efendim? Ay müdür hanım efendi gerçekten e, tanıyoruz kendisini. E, fakat e, işte Adalet Bakanlığı'na buradan e, tabii ki onlar da geliyorlar teşrife falan. Ama e, Sibel Hanım gerçekten e, putkalı.
Putkalı ne demek? Çağırın şu ikinci...
Çağırın şu ikinci müdürü. Müdür yardımcımı çağırın bakalım. O konuya vakıf olsun. Ona göre.
Üst aramasını yaptınız mı?
E, yaptık efendim. Yaptık.
Herhangi bir şey çıktı mı?
Hayır, çıkmadı efendim. Piz çıktı. E piz de yok.
Tamam. Çağırın benim e, müdür yardımcımı. Gelsin o buraya. Geldim efendim müdür hanım. Geldim.
Bir tane şey gelmiş, transseksüel mahkum. Buradaki infaz koruma memurları eskiden bunu tanıyorlarmış. Bu konuda sizin herhangi bir şeyiniz var. Baş müdürüyüm ben.
Efendim, Sibel Baysal sabıkalıdır. Ama insancıl yönü de çok çok iyidir. Hem mahkumlara karşı disiplinli, her zaman iyi hal olmuş olan ve idareye karşı olan dört dörtlük bir Sibel Baysal'dır efendim.
Peki evladım, ben sana onu sormadım. Ben şimdi ben bunu ne şekilde muayene edeceğim? Erkekler koğuşuna mı, tek hücreye mi atacağım? Nereye atacağım? Onu soruyorum size. Ben buraya yeni atandım. Bana burada bilgi vermek zorundasın sen. Ben cezaevi müdüresiyim. Sen de benim yardımcımsın.
Haklısınız müdür hanım ama şimdi şöyle bir şey var. Zaten kadın çilekeş olmuş. Uğraşanlar yetmiyor. E yani girdi çıktıya geldi.
İyi, tamam o zaman. Atın bunu en güzel koğuşa. Ama bahçeyi de havludaki çiçekleri de sulasın.
Efendim daha önceden kendisi zaten şeyde çalışmış, çamaşırhanede. Bir Biricik Sultan varmış, ona bakmış, etmiş, eldivenle yıkamış, banyo yaptırmış. Biricik Sultan denilen ah- ahlaki bozuk olan Biricik Sultan topu kalkmış Sibel Baysal'a beni hijyenik açısından neden yıkıyorsun demiş.
Ha öyle mi?
O zaman <laughs> Biricik Sultan'ı da getirin buraya. Geleceksin diye gözüm yoldaydı. İçimdeki ataş o gün soldaydı. Nereye gittin kardeş? Neydi acelen? Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Keşke kalan ömrüm senin olsaydı. Ne oldu kardeş? Ne oldu? Yolda mı kaldın?
Atın, tamam atın. Götürün. Peki. Şimdi bir şey soracağım hanımefendi, geliyorum. Müdür hanım.
Ne soracaksın evladım? Çabuk söylesene. E af çıkmış. Acaba Sibel Baysal'la e, vurmuyor mu af? Müdür hanım. Evladım vurur. Ama az önce hani Sibel Hanım geldiğinde dedim ya, baklava olayını kastetti ya Antep, Gaziantep'ten iki yüz elli gram baklavayı çalıp da ondan sonra yüksek oranda cezaevinde hayat çürüdü gitti. Ha, biz bunlara değil, artık bunlar hırsızlık yapabilirler. Çünkü açlar, millet aç. E, Sibel Baysal hanımefendi ne için gelmiş? Ne için? Yedi buçuk aylık. Demek ki ihtiyacı varmış ki ne? Çalmış. Dosyasını okudum. Hırsızlıktan gelmiş. Bizim mevkimiz olaraktan
Ne tecavüze, ne yüz kızartıcı olaya kesinlikle af yoktur. Verilen cezalar kısmi olaraktan değil, artı yüzde iki yüz oranında arttırılmıştır. Kadına şiddet, çocuğa, hayvanlara, yani.
Efendim öpüyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Umarım skeçim iyi olmuştur, anlamlı olmuştur efendim.